Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın çok sevilen tatlılarından biri olan revani tarifi paylaşacağım. Bu tarifle başka bir tarif denemek zorunda kalmayacaksınız. Daim tarifiniz olacak. Çok güzel şerbetini çeken, ağızda dağılan, böyle bakın bastırdığınızda şerbetini dışarı veren, sünger gibi içine çeken bir revani tarifi. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tatlımıza şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. dört su bardağı şekerimiz, dört su bardağı suyumuz var. Bir dilim de e, limon atacağım içerisine halka şeklinde. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz miligram. Yani günlük kullandığımız klasik bardaklar. Şöyle ilk önce bir karıştıracağım. E, erisin. Eridikten sonra e, iyice kaynayacak. on beş yirmi dakika kadar kaynadıktan sonra e, şerbetimiz istediğimiz kıvama gelecek ve altını kapatabileceğiz. Şekeri karıştırmak önemli. Dibe yapışıp e, sertlik oluşuyor. Aynı karamelize oluyormuş gibi oluyor. O yüzden ilk önce şöyle bir karıştıralım. Bakın dipten kaynamaya başladı. Kaynadıktan on beş dakika sonra artık şerbetimi kapattım. Şöyle bir baktım ağırlaşmaya başlamış. Artık şerbetimi kapatıyorum. Hemen revanimin e, hamuru için üç adet yumurtamı yoğurma kabıma alıyorum ve pürüzsüz hale gelene kadar mikserle çırpıyorum. İyice böyle pürüzsüz hale gelmesi lazım. Güzel verim almak istiyorsunuz. E, kesinlikle böyle kekimsi ürünlerde iyi çırpılması gerekiyor. Hemen e, çırpma işlemini bitirir bitirmez bir bardaktan bir parmak eksik şekerim var. Onu da ekliyorum. Güzelce o da eriyene kadar çırpmaya devam edeceğim. Tabii ki e, bu arada hemen sıvı yağımı ve yoğurdumu da ekleyeceğim. Bir su bardağı sıvı yağımı e, harcımın içerisine boşaltıyorum ve bir su bardağı yoğurdum var. Ben yoğurdumu ve yumurtalarımı yaklaşık bir saat öncesinden dolaptan çıkardım. Böyle oda ısısına gelsin istedim, daha böyle verim alabilmek için. Tüm sıvı malzemelerimi güzelce çırptım. Artık son çırpmalara, hızlı devirde çırpmalara devam ediyorum. Hızlı devir artık bırakacağız. Şöyle bir bir spatula yardımıyla kasemin kenarında e, toparlanan, biriken ayrı ayrı malzemeler var. Şöyle bir güzelce toparlıyorum onu. Hepsini iç içe geçiştiriyorum ve e, irmiklerimi, unumu, kabartma tozum, vanilyam ve portakal ve e, limon kabuğu rendeledim. Onları ekleyeceğim ve güzelce şöyle ilk önce bir spatulamla karıştıracağım. Sonrasında biraz daha düşük devirde mikserimle çırpmaya devam edeceğim.
Mikserimle bir iki dakika böyle, e, çırpacağım. Böyle spatula ile de tekrar toparlayacağım. İçinde un, e, vesaire karışmamış olmasın diye. Ufak bir parça tereyağı aldım. Hemen borcamımı şöyle güzelce yağlıyorum. Hiçbir yerinde yağlamamış taraf kalmasın. Hemen, e, üzerine de kek karışımı, revani karışımımı döküyorum. Fırınımı bu esnada açtım. yüz elli ila yüz seksen derece arasında fırın gücünüze bağlı. Alt üst fan açık şekilde, e, fırınımızı açıyoruz ve hemen bu işlemi, bu dökme işlemini, düzeltme işlemini gerçekleştirir, geç-, gerçekleştirmez fırınımıza yolluyoruz. Fırınımızı ona göre daha önceden açıp ısıtmamız gerekiyor. Revanimi düzeltmek için şöyle masamın üzerine borcamımı vuruyorum birkaç kere ve ısınmış olan fırınıma yolluyorum. Hiçbir şekilde kapağını açmıyorum. Tamamen kabarıp kızarması lazım alt üst. Yaklaşık yarım saat otuz beş dakika içerisinde fırın gücüne bağlı bir şekilde pişiyor. Bakın hemen renk almaya başladı. Gayet güzel kızarmaya başladı. Ee, sıcak sıcak şerbetimizin dediğim gibi soğumuş olması gerekiyor. Hemen çıkartıp şerbetiyle buluşturuyoruz. Hemen bakın size çıktığı anı da çektim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok güzel sarı bir rengi var. Hemen kürdanla minik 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 deliyorum. Ee, çok zedelemeden üzerine böyle delerseniz daha hızlı bir şekilde şerbetini çekecek. Evet, şerbetini de ver-, vermeye başladım. Bakın hemen emiyor. Çok hızlı bir şekilde emiyor. Böyle ben ilk önce bir gezdireyim dedim. Hani şunun keyfini çok seviyorum, sıcak tatlı soğuk şerbet vermeyi. O yüzden yavaş yavaş eklemek, dökmek istedim. Bütün şerbeti boca edebilirsiniz. Verdiğim ölçülerde şerbet revaniye tam olarak, e, yetecektir. Böyle içinde de şerbetleri, e, ilk başta gösterdiğim gibi bastırdığında güzel bir şerbet dokusuna ulaşacaksınız. Bakın şu an şerbetli bir şekilde bırakıyorum. Bir, e, yarım saat içerisinde şerbetini tamamen çekmiş olacak. Belki, e, daha da uzun sürebilir. Eğer hemen yarım saat içerisinde çekmezse endişe etmeyin. Böyle bir, e, parçayla kesmeye çalışıyorum. Çünkü bıçakla kesince zedelenebiliyor. Varsa böyle hamur kesen parçalarınız bu şekilde de kesebilirsiniz revaninizi. Üzerine Hindistan cevizi ve Antep fıstığıyla süslüyorum. Artık iftar için revanimiz hazır. Tekrar yine size dokusunu, e, göstermek istiyorum, e, son olarak. Umarım tarifimi ve vi-, videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.